A ve B birer tam sayı, A eşittir B artı bir olmak üzere x tam sayısı verilmiş ve aşağıdaki eşitlikleri belirtmiş. Buna göre x'in alabileceği değerler toplam aşağıdakilerden hangisi olamaz deniyor. Öncelikle A gördüğümüz yere B artı bir yazacak olursak ve bu eşitliği çözümlemeye çalışırsak, yani x artı B artı birimiz küçük eşittir altı. Bir bunu çözelim öncelikle. Buradan x artı b artı birimiz küçük eşittir altı, büyük eşittir eksi altı gelecektir. X'i yalnız bırakacak olursak eğer b artı biri sağ ve sola doğru aktarırsak eksi b eksi yedi gelecek ve eksi b artı beş gelecektir. Bu birinci çözüm kümemiz. İkinci çözüm kümemizi sağlayalım. Sağlanmadığı dediğine göre bu işaret değişip büyük eşittir olacaktır. O halde x artı b'miz büyük eşittir dört olacaktır. Bunu da iki parça halinde çözebiliriz tabii ki. X artı b'miz büyük eşittir dört olacak ve x artı b'miz küçük eşittir eksi dört olacak. Buradan düzenleme yaparsak x büyük eşittir eksi b artı dört. Buradan da x küçük eşittir eksi b eksi dört olacaktır. İki tane denklemimiz de buradan çıktı. Şimdi bizim bu denklemleri sayı doğrusunda yazmamız gerekiyor. Tabii ki hangisi büyük hangisi küçük onu bir algılamamız lazım. Şuraya dikkat edersek B'miz tam sayı olduğu için ve ikisi hepsinde de katsayıları eksi b olacak şekilde düzenledik ön plana. Geriye ne kaldı? Eksi yedi kaldı, artı beş kaldı, artı dört kaldı ve eksi dört kaldı. Buradan zaten sabit sayılardan direkt sıralamamızı yapabiliriz. O halde sayı doğrusunda bir göstermeye çalışalım. Şimdi en küçük değerimiz ne olacaktır o zaman? Eksi b eksi yedi. Sonra ne gelecektir? Tabi bunların içi dolu. Eksi b eksi dört gelecek. Daha sonra eksi b artı dört gelecek. Bunun içi boş. Sonra da ne gelecektir? Eksi b artı beş gelecektir. Şimdi tarama işlemine bakalım. Birincisinde demiş ki eksi b eksi yedi ile eksi b artı beş arasını tarayın. Yani şu bölge bizim çözüm kümemiz olacaktır. Diğerinde ne demiş?
Eksi b artı dörtten büyük yerleri tarayınız demiş. Yani şurayı tarayın demiş. Diğerinde de eksi b eksi dörtten küçük yerleri tarayın demiş. Burada iki rengin kesiştiği yer bizim çözüm kümemiz olacak. Yani şu bölgeler olacaktır. O halde burada eksi b eksi yedi dahil ve eksi b eksi dört dahil olacak. Birleşim dahil değil, içi boş olduğu için eksi b artı dört ile eksi b artı beş dahil değil. Bu aralıklarda olacak. Şimdi bu ifadeler tam sayı olduğu için tam sayı çıkarıp eklemek de sonuçta tam sayı verecektir. O halde buradaki bu aralıktaki tam sayıları bir önce bulalım. Ne olacaktır? Dahil olduğu için eksi b eksi yedi, bir fazlası eksi b eksi altı, bir fazlası eksi b eksi beş ve bir fazlası eksi b eksi dört olacaktır. Buradaki dört değer bize bir kere lazım. Daha sonra şu aralıktaki değerleri bulalım. Dahil olmadığı için eksi b artı dördü alamayacağım. Eksi b bir fazlası artı beşi alabilirim. Başka da bir değer gelecek midir? Ee, buradan dahillik var mıydı? Ona bir dikkat edelim. Eksi b artı dört dahildi. Şurası dahildi. O zaman bunu da alabilirim. Eksi b artı dördü de alabilirim. Şu ifade dahil miydi? Eksi b artı beşimiz. Evet, o da dahildi. O zaman e, orayı alamıyoruz zaten. Geriye ne kaldı? Bu değerlerin toplamı kaldı. Toplarsak bunları eksi altı b buradan e, on üç, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı ve otuz bir geldi. Pardon, çıkarma işlemimiz var. dört ile beşler gitti. Eksi on üç geldi. Demek ki toplamımız şu ifadeyi verecektir. Buradan bir düzenleme yapacak olursak şöyle yazabilir miyiz kolaylık olsun diye. Eksi altı b eksi on iki eksi bir diye yazayım. Dikkat ettiyseniz burası altının katı bir eksi. O zaman şıklardan altının katı olup da bir eksi olanlar sağlayacaktır. Dolayısıyla eksi kırk üç, eksi kırk iki artı eksi eksi birdir. Eksi kırk iki altının katı olduğu için bu sağlayacaktır. Eksi on dokuz, eksi on sekiz, eksi bir olduğu için sağlayacaktır. Artı beş altının katından bir eksik olduğu için sağlayacaktır. yirmi üç altının katı olan yirmi dörtten bir eksik olduğu için sağlayacaktır. Ama otuz yedi altının katından bir eksik olmadığı için sağlamayacak. Yani cevabımız Edirne olacaktır.